Merhaba arkadaşlar. Uzaktan Eğitim İlkokul kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü dersimiz matematik. Konumuz örüntülerin kurallarını bulalım. Arkadaşlar, cisimlerin, şekillerin, harflerin, sayıların belirli bir kurala göre sıralanmış hallerine biz örüntü diyoruz. Bu örüntüleri sizin için burada bazı örüntü örnekleri oluşturdum. Beraber inceleyip örüntülerin kurallarını bulalım. Öncelikle birinci sıradaki örüntümüze baktığımız zaman kare, üçgen, yuvarlak. Devam ediyor. Kare, üçgen, yuvarlak. Devam ediyor. Kare, üçgen, yuvarlak. Devam ediyor. Kare, üçgen, yuvarlak. Bu örüntünün kuralı kare, üçgen ve yuvarlağın ard arda sıralanmasıdır arkadaşlar. Bu örüntüde kare, üçgen ve yuvarlak ard arda sıralanmıştır. Alt tarafa bakalım. Yıldız, yuvarlak, dikdörtgen. Yıldız, yuvarlak, dikdörtgen. Yıldız, yuvarlak, dikdörtgen. Yıldız, yuvarlak, dikdörtgen. Bu örüntünün kuralında ise burada elemanlar yani yıldız, yuvarlak, dikdörtgen peş peşe sıralanmıştır. Bütün örüntü boyunca yıldız, yuvarlak, dikdörtgen, yıldız, yuvarlak, dikdörtgen, yıldız, yuvarlak, dikdörtgen, yıldız, yuvarlak, dikdörtgen şeklinde peş peşe sıralanmışlardır arkadaşlar. Alt tarafa bakalım. Üçgen, ünlem, S. Üçgen, ünlem işareti S. Üçgen, ünlem işareti S. Üçgen, ünlem işareti S. Üçgen, ünlem işareti S. Bu örüntüde de yine aynı şekilde üçgen, ünlem işareti S harfi. Bunlar ard arda sıralanmışlardır arkadaşlar. Alt tarafa bakalım. Burada da sayılarla oluşturduğum bir örüntü var. Bunu da inceleyelim. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. Buradaki örüntünün kuralı da sayılar ikişer ikişer artarak gitmiş değil mi arkadaşlar? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. İkişer ikişer artarak gitmiş sayılar. Şimdi sizler için bir takım örüntülerde eksik elemanlar bırakacağım. Beraber onları cevaplayalım. Evet arkadaşlar, şimdi örüntülerimizi inceleyip eksik elemanlarını hep beraber tespit edelim. Birinci örüntümde üçgen, kare, üçgen, yuvarlak. Kare, kareden sonra hangisi gelmesi gerekir? Kuralı nedir bu örüntünün? Kare, üçgen, yuvarlak. O zaman kareden sonra üçgen gelmeli arkadaşlar.
Üçgen, yuvarlak. Kare, üçgen, yuvarlak. Yine bir boşluk. Yuvarlaktan sonra hangi eleman gelmelidir? Kare gelmelidir. Evet. Alttaki örüntüye bakalım beraber. Yıldız, yuvarlak, dikdörtgen. Yıldız, yuvarlak, bir boşluk. Ne gelmeli buraya? Tabii ki dikdörtgen gelmeli. Çünkü bu örüntünün kuralı yıldız, yuvarlak, dikdörtgen. Evet, devam edelim. Yıldız, yıldızdan sonra ne gelmeli arkadaşlar? Yuvarlak. Yuvarlak gelmeli. Devam edelim. Yuvarlak, dikdörtgen, yıldız, yuvarlak. Yuvarlaktan sonra ne gelmeli? Dikdörtgen gelmeli arkadaşlar. Çünkü bu örüntünün kuralı yıldız, yuvarlak, dikdörtgen. Alttaki örüntüye hep beraber bakalım. Üçgen, ünlem, S. Üçgen, ünlem, S. Boşluk. S'den sonra ne gelmeli arkadaşlar? S'den sonra burada gördüğümüz gibi üçgen gelmeli. Devam edelim. Üçgen, ünlem, S. Üçgen, boşluk. Üçgenden sonra ne gelmeli? Ünlem gelmeli. Evet, ünlem gelmeli. S, üçgen, ünlem, S. Alt taraftaki örüntümüze hep beraber bakalım. 2, 4, 6, boşluk. İkişer ikişer artarak gitmiş değil mi? Bu örüntümüzün kuralı da bu. İkişer ikişer artarak ilerlemiş. Beraber bakalım. 2, 4, 6'dan sonra ne gelmeli? 8. 8, 10, 12. 12'den sonra ne gelmeli arkadaşlar? 14. Evet. Beni dinlediğiniz için örüntülerin, şunu söyledikten sonra bitireyim dersimi. Örüntülerin kurallarını öğrendikten sonra, bir örüntünün kuralını bulduktan sonra eksik kalan öğeyi bulmak çok kolay bir iş oluyor arkadaşlar. Hepinize beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.